Çevireceğiz şimdi de kameramızı bu kez ya Yaşar Atilla Öksüz karşımızda olacak. Sözü hemen kendisine bırakalım.
Türkiye'nin doğal gaz ve petrol aramada iki aktör ismi Fatih ve Kanuni sondaj gemilerinin hemen önündeyiz. E, iki e, önemli e, çalışmanın mimarı iki gemi Filyos Limanı'nda buluştu bir süre, yaklaşık iki haftadır ve Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez'in de geçtiğimiz günlerde yapmış olduğu açıklamadan da e, yola çıkarak e, bu süreçte önümüzdeki günlerde bizleri neler bekliyor bu konuda e, anlatmak gerekirse. E, Türkali bir ve Türkali iki kuyusunda aslında çalışmalar tamamlanmıştı. Zonguldak'tan yaklaşık yüz yetmiş beş kilometre açıklarında bu çalışmalar devam ediyor. E, üçüncü safhada ise Amasra, e, Amasra kuyusu çalışmalar başlayacak. Kameraman arkadaşım Kaan İslamoğlu da gösteriyor. E, şu anda Kanuni ve Fatih sondaj gemileri e, limanda görünüyor ama e, Kanuni sondaj gemisi de önümüzdeki günlerde çalışmalara katılacak. E, Fatih sondaj gemisi e, yine daha önü, daha erken bir e, zamanda e, bu sondaj çalışmaları başlayacak. Kanuni de ona eşlik edecek daha sonra. E, hemen limanın sol tarafında, Filyos Limanı'nın sol tarafında da e, Türkiye Petrolü Anonim Ortaklığı'nın önceden beri başlattığı çalışmaların geldiği aşamayı görmek mümkün. E, burada devam eden e, çalışmalarda yine e, doğalgaz e, istasyonlarının oluşturulması ve bunun hemen arka planda aslında şu anda tam görmek pek mümkün değil ama e, endüstri sahası içerisinde yaklaşık dokuz yüz altmış dönüm, dokuz yüz altmış dönüm yaklaşık bin dönümlük alanda e, doğalgazın e, bir anlamda toplanma merkezi, istasyon, ana istasyonlar olacağı bir çalışma başladı. Burada zaten zemin sondaj, zemin inşaat, zemin sondaj çalışması başlamıştı. E, inşaat çalışması hızlı bir şekilde başladığını görüyoruz ve bu bölgede yaklaşık geçtiğimiz günlerde yapılan açıklamalar doğrultusunda da şunu söyleyebiliriz. E, bin beş yüz iki bin civarında e, kişinin istihdam edileceği bir alan olması bekleniyor. E, doğal gaz boru hattının, daha doğrusu bu iletim istasyonlarına e, boruların çekilmesi süreci içinde burası yine ana merkez olacak ve buradan e, sağlanacak bağlantılarla gaz e, Filyos Limanı'na, Filyos'taki endüstri sahasına, daha doğrusu bu dokuz yüz altmış dönümlük sahada toplanacak ve buradan da yine ana şebekelere e, iletilecek. Önümüzdeki günlerde tabii Amasra kuyusundan e, nasıl bir veri elde edilecek? Burada bir keşif çalışması yapılacağını bahsetti e, Bakan Dönmez ve bu keşif çalışmasındaki e, çalışma sonrasında tabii rezerv e, açıklanacaktır. E, şimdi gözler Amasra kuyusunda ama bu süreci tabii bu süreçte e, hani kuyuların birbirine yakınlığı da e, yaklaşık dört kilometre beş kilometre olduğu ifade ediliyor. Bölgenin de tabii bu anlamda hem Zonguldak hem de çevre illerin ekonomik e, gelişimine yönelik de bu anlamda e, hedefler açıklanıyor. E, umutla bekleniyor. Filyos'tan aktarabileceklerimiz şimdilik bu kadar.